Evet arkadaşlar, biberli çöreklerimiz pişti. Videonun kalan kısmında tarifimiz var. Evet arkadaşlar, bugün size biberli ekmek tarifi vermeye geldim. İki büyük baş soğanımı el rondosundan geçirdim. Ve bir buçuk yemek kaşığı biber salçası koydum. Yarım çay bardağı susam koydum. Çekemedim, çekerken burayı size söylemek istedim. Baharatlarım: bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir buçuk tatlı kaşığı pul biber, bir buçuk tatlı kaşığı toz biberimiz var arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk, mayaladık. Hamurumuzu da çekemedik. Ama tarifini size vereceğim. Güzelce bir harmanladık. Hepsini karıştırdık. Cevizimiz var arkadaşlar. Yarım çay bardağı da ceviz koydum içine. Şimdi bezelerimizi yaparken görüşelim. Arkadaşlar, siz hamuru beze beze de yapabilirsiniz. Kare kare de yapabilirsiniz. Ben beze beze yapmayı düşündüm. Ve küçük küçük alıyorum. Hamur mayalı olduğu için pişerken büyüyecek zaten. Arkadaşlar, hamuru yoğururken çekmeyi unutmuşum. Hamurumuzun içinde tuz, su, un sadece. Hamurumuzu biraz elimizle böyle büyütelim. Harcımızdan bol bol koyalım arkadaşlar. yüz seksen derecede kırk dakikada pişirelim arkadaşlar. Biberli çöreklerimiz pişti. Bizlere afiyet olsun, sizlere fikir olsun. Arkadaşlar, beğeni yapıp abone yap olmayı, yorum yapmayı, noktada olsun emeğe saygı göstermeyi unutmayalım. Sevdiklerimizle paylaşmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum sevgili takipçilerim. Hoşça kalın.